Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih on yedi Kasım Pazartesi. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Son dönemde başarılı analizleriyle konuşulan analist Benjamin Cowen'a göre Bitcoin kader haftasına girdi. Bitcoin grafiğinde oluşan ölüm kesişimi formasyonuna dikkat çeken Cowen, eğer döngü bitmediyse Bitcoin'in önümüzdeki bir hafta içinde yukarı yönlü tepki vermeye başlaması gerekiyor. Bu olmazsa muhtemelen yeni bir düşüş daha yaşayacağız ifadelerini kullandı. Söz konusu formasyon, teknik analizde olası bir uzun vadeli düşüşün habercisi olarak değerlendiriliyor. Dünyanın en saygın üniversitelerinden Harvard, Bitcoin'deki yatırımını üç kat arttırarak dört yüz kırk üç milyon dolara çıkardı. BlackRock'ın borsa yatırım fonu yoluyla Bitcoin'e yatırım yapan üniversitenin portföyünde artık en büyük payı Bitcoin oluşturuyor. Onu ise Microsoft hisseleri ve altın takip ediyor. Stratejinin Yönetim Kurulu Başkanı Michael Saylor düşüşleri alım fırsatı görerek Bitcoin alımlarını hızlandırdıklarını açıkladı. Bu hafta her gün Bitcoin satın aldık diyen Saylor, X hesabında büyük hafta notuyla imalı bir paylaşım yaptı. Stratejinin yeni alımlarını bugün Türkiye saatiyle on altıda açıklaması bekleniyor. Son aylarda E T H'ye on milyar doların üzerinde yatırım yapan Bitmain şirketinin yönetim kurulu başkanı Tom Lee, kriptodaki düşüşleri iki unsurla açıkladı. Lee'ye göre bir veya iki piyasa yapıcının bilançosunda büyük bir açık olabilir. Bu konuyu bilen bazı büyük oyuncular da fiyatı aşağı çekerek o piyasa yapıcıların iflasının peşinde olabilir. Ancak Lee mevcut düşüşlerin kısa vadeli olacağını ileri sürdü. Wall Street'in ünlü ismi kaldıraçlı işlem konusunda bir uyarı da yaparak kaldıraç kullanacak zamanda değiliz, likide olmayın yazdı. Donald Trump'ın oğlu Eric Trump, kripto para piyasasındaki son düşüşlerin uzun vadede alım fırsatı sunduğunu ileri sürdü. Yahoo Finance'a konuşan Trump, volatiliteyi kaldıramıyorsanız kriptoya hiç bulaşmayın. Gidin paranızı tahvillere yatırın. Orada volatilite sıfırdır. Yıllık yüzde üç gelirinizi alır, keyfinize bakarsınız. on yıl sonra sonuçları hep birlikte görürüz dedi. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yarın yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.